Kanalıma hoş geldiniz. Bugün romatizma ile başa çıkmak için nelerin iyi geleceğini ve bu durumu nasıl daha iyi yönetebileceğimizi inceleyeceğiz. Romatizma, eklem ve kaslarda ağrı, şişlik ve sertlik gibi belirtilerle kendini gösteren yaygın bir durumdur. Peki, romatizmayı hafifletmek için neler yapmalıyız? Hadi birlikte keşfedelim. Yoga ve egzersiz. Düzenli fiziksel aktivite eklem hareketliliğini artırır ve ağrıları azaltır. Sıcak ve soğuk uygulamalar. Sıcak uygulamalar kasları gevşetirken soğuk uygulamalar şişliği azaltır. Akupunktur. Bu geleneksel Çin tedavi yöntemi ağrıyı hafifletmeye yardımcı olabilir. D vitamini. Kemik sağlığını destekler. Güneş ışığına maruz kalmak veya D vitamini içeren besinler tüketmek faydalıdır. Zerdeçal, antiinflamatuar özellikleri sayesinde romatizma semptomlarını hafifletir. Zencefil, İltihaplanmayı azaltıcı etkisi vardır. Çay olarak tüketilebilir. Kudret narı, geleneksel olarak romatizma tedavisinde kullanılan bir bitkidir. Keten tohumu, omega 3 yağ asitleri içerir ve iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olabilir. Kolajen takviyeleri, eklemlerin sağlığını destekler ve ağrıların azalmasına yardımcı olur. C vitamini içeren besinler, bağışıklık sistemini güçlendirir ve iltihapla savaşır. Turunçgiller iyi bir kaynaktır. Balık yağı. Omega 3 yağ asitleriyle zengin olan balık yağı, romatizma semptomlarını hafifletebilir. Hint defnesi, eklem ağrıları için geleneksel bir tedavi yöntemi olarak kullanılır. Sıcak banyo veya duş, kasları gevşetir ve rahatlama sağlar. Masaj terapisi, kas gerginliğini azaltır ve kan dolaşımını artırır. Fizik tedavi, uzmanlar tarafından uygulanan egzersiz programları ile kas gücü artırılır. Stres yönetimi, meditasyon veya yoga gibi tekniklerle stres seviyeleri düşürülebilir. Dengeli beslenme, antiinflamatuar gıdalar, sebzeler, meyveler tüketmek önemlidir. Bol su içmek, vücudun yeterince hidratlı kalması genel sağlığı iyileştirir. Hareketsiz kalma süresini azaltmak, uzun süreli hareketsizlikten kaçınmak eklem sağlığını korur. Doğal yağlar kullanmak. Lavanta veya zencefil yağı gibi esansiyel yağlar masaj yoluyla kullanılabilir. Yeterli uyku almak, dinlenme, vücudun iyileşmesine yardımcı olur ve ağrıları azaltabilir. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu içerikten hoşlandıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşlerinizi duymak benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.